Binlerce yıl önce çölün ortasında yükselen bir uygarlık. Mistik tanrılar, dev piramitler ve ölümsüzlük inancı. Eski Mısır'ın gizemli dünyasına hoş geldiniz. Eski Mısır dünyanın en eski ve en etkili medeniyetlerinden biriydi. Mısır, Nil Nehri'nin etrafında gelişmiş, yaklaşık 3000 yıl boyunca varlığını sürdürmüştür. Bu uzun süre boyunca Mısır birçok önemli kültürel, dini ve bilimsel gelişme yaşadı. Birinci bölüm: Coğrafya ve Nil Nehri. Eski Mısır, Kuzeydoğu Afrika'da yer alıyordu ve büyük ölçüde Nil Nehri'ne bağlıydı. Nil her yıl taşarak tarım için verimli topraklar sağlıyordu. Mısır'ın kalkınması bu nehrin düzenli taşmaları sayesinde oldu. İkinci bölüm: Firavunlar ve yönetim. Mısır mutlak monarşiyle yönetiliyordu. Firavunlar hem siyasi hem de dini liderlerdi. Firavunlar Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak kabul edilirdi. Mısır'daki en ünlü firavunlardan bazıları şunlardır. Tutankhamun genç yaşta tahta geçmiş ve mezarı 1922'de keşfedildiğinde büyük bir arkeolojik keşif oldu. Büyük Ramses, Mısır'ın en güçlü ve en uzun tahtta kalan firavunlarından biriydi. Üçüncü bölüm: Yazı ve hieroglifler. Mısır'ın yazı sistemi hierogliflerdi. Hieroglifler resimler ve sembollerle yazılı bir dil oluşturuyordu ve tapınaklarda, mezarlarda ve taşlarda sıklıkla yer alıyordu. Mısır'da yazı özelliklerinden metinlerde önemli birer yer tutuyordu. Dördüncü bölüm: Mumyalar ve ölüm kültürü. Mısır halkı ölümden sonra yaşama inandıkları için mumyalama işlemi büyük bir öneme sahipti. Firavunlar yüksek derecedeki yöneticiler ve bazı zengin kişileri mumyalayarak mezarında değerli eşyalarla birlikte gömülürdü. Bu mumyalar günümüze kadar ulaşmış ve büyük arkeolojik buluntulara dönüşmüştür. Son bölüm: Mısır zamanla iç karşılıklara, dış baskılara ve işgallere nedeniyle zayıflamaya başladı. Öncelikle Asurlar, daha sonra Persler ve nihayetinde Makedonya İmparatorluğu'nun kurucusu Büyük İskender tarafından fethedildi. Mısır, Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olduktan sonra eski ihtişamından uzaklaştı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür videoda görüşmek üzere. Sevdiyseniz yorumları yazmayı unutmayın ve abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.